Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün uzun zamandan sonra Miatek'le ilgili e, güzel bir günle karşı karşıyayız. Açıkçası böyle günleri de özlemedik değil. Detaylı bir çalışma yapacağız. Aracı kurum çalışmamıza bakacağız. Ve aslında biz bunları birazcık öngörmüştük. Nasıl öngörmüştük? Birazdan bunların detayını anlatacağım. Kritik yerlerden bahsediyor olacağım. Bugünün şerefini özellikle beğeni sayılarını coşturalım lütfen arkadaşlar. Ee, şöyle eskisi gibi yedi yüz sekiz yüz bin beğeni gelirse çok çok mutlu oluruz. Sadece iki saniyenizi alıyor biliyorsunuz ki bu işlem. Onun için Telegram grubumuzda da gün içerisinde teknik paylaşımlar ücretsiz, ücretsiz bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Aşağıdaki linkten katılabilirsiniz grubumuza. Şimdi bir aracı kurum çalışmamızı yapalım öncelikle. Bugün info dikkat çekti işin açığı. Uzun zamandan sonra da bir hacim artışı olduğunu gördük. Ee, şimdi info tarafını takip etmemiz bence gerekmekte artık. Ee, bir milyon üstüne bir lot çekildi, otuz altı lira maliyet ile. A bir Kapital, Gedik, Bofa, Şeker'de infoyu bugün takip etti. Satış tarafında Yapı Kredi vardı bugün. İş, Halk, Ak ve Oya adında e, satış tarafında işlemler gerçekleştirdiğini görebildik. Şimdi neden burayı öngörmüştük? Orayı bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki biz Miatek'in hemen hemen her gün video çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. E, eskisi kadar coşku olmasa da e, burayı takip eden kemik bir en azından iki bin kişi var. O iki bin kişiyi de olabildiğince yalnız bırakmamaya çalıştık. E, şimdi yeniden örnek veriyorum, miatek birkaç tane daha tavan atsa diğer kanallar çalışma yapmaya başlar. Ancak biz kötü günde de iyi günde de buradayız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki son dönemde şurayı kırdıktan sonra kısa vadede momentum kazandığını söyledik ve otuz bir seksen iki işaret ettik. iki haftalık süreçte yaklaşık olarak bu otuz bir seksen iki seviyesi üstüne kapanış olmadı. Bu günlerde satış gelir dedik, geldi. Sonra geri toparlanması için gün verdik, toparladı. Tak tak yine otuz bir seksen ikiye geldi. En sonunda da iki gün önceki çalışmamızda buraya geldiyse artık kırması lazım bir daha dedik. Kıramazsa negatifiz dedik. Dün de burayı, buranın kırıldığını gördük. Ve ne dedik? otuz bir seksen ikiye sabah açılışı, yani burada artık şeyler oynuyor. Sabah açılışı gap'li oldu, yukarı yönlü. Ne oldu? Pullback'ini de yaptı. Yani onayını da aldı. O zaman yukarı akış olacağından bahsetmiştik. Daha sonra ne oldu? Ee, burayı da hareket devamında da otuz dört doksan ikiyi işaret ettik arkadaşlar. Şimdi otuz dört doksan iki burada bir anlamı yok ancak saatlik periyodu döndüğümüz zaman da aslında biz bu seviyede takıldık.
Ee, öğlen bu seviyeye geldik. Satış baskısı yedi. Denemeler sürdü. iki üç, ikiye üçe kadar denemeler sürdü. Bakın tam temasla satış baskısı geldi. Daha sonra e, Info'nun özellikle alımlarıyla beraber bunun kırıldığını ve net bir kapanış yaptığını görebilmekteyiz. Bu anlamda da aslında e, şu anda Miatek'in şu kırılım durumu bana göre pozitif ilerlemekte. Ancak burada böyle bir e, coşkuya kapılma gibi bir durum olmasın. Birazcık da temel anlamda bir yükseliş oldu. Özellikle bu savunma sanayi tarafında da gerçekleşen gelişmeler Mia Teknoloji olumlu anlamda etkiliyor. Yani bunu da söyleyelim çünkü Miatek'te savunma sanayi alanında yatırımları olan, iş akışı olan bir şirket. Ee, bunu da belirtelim tekrardan. Bunun dışında da daha teknik anlamda henüz yolun başında olduğunu, kısa vade ve orta vadeyi de kısmen pozitife çevirdiğini, ancak daha uzun vadede yolunun olduğunu da unutmayalım lütfen. Daha iki yüz günlük ortalamanın üstünde kapanış yok ki olsa bir de Golden Cross'u beklememiz lazım ki onu da beklesek e, daha karşısında düşen trendler ve önemli Fibonacci dirençleri var. O yüzden bu noktada daha tam olarak coşkuya kapılmayalım. Ancak kısa ve kısmen de olsa dediğim gibi orta vadede pozitif senaryolar şu anda işliyor. Özellikle bizle beraber şu trend kırılımıyla yirmi dokuz kırk dörtte işleme giren arkadaşlar varsa da şu anda yüzde yirmilik bir kar oranına ulaşmış bulunmaktalar. Bunun dışında da kısa vadenin bence net olarak beş günlük ortalamaya momentum göstergesine stop koyabiliriz. O seviyemiz de şu an için otuz üç virgül on altı seviyesinde, bunu da belirtmiş olalım. E, stopsuz biliyorsunuz ki analiz yapmıyoruz. Stopu her zaman e, düşünüyoruz ve stratejilerimiz içerisinde tutuyoruz. Çünkü buradaki amaç para kaybetmekten daha ziyade e, oyunun içinde kalabilmek, para kaybetmemekten daha ziyade özür dilerim, oyunun içinde her zaman kalabilmek. Çünkü biz hep karı düşünüyoruz ancak ufak da olsa zararı göze alıp stop olmamız lazım ki e, oyunun içinde kalabilelim. E, tekrardan oyuna istediğimiz zaman şartlar olumlu anlamda oluştuğu zaman dahil olabilelim. Ana mentalitemizin bu olması lazım artık. Burada dersler çıkartalım çünkü biz stop seviyelerini de her zaman konuştuk. En sonki stop da şu sat mumundaydı. on altı Nisan tarihinde. Ee, yani buradan dediğim gibi ders çıkarttığımız takdirde e, daha güzel işlemlerin içerisinde olabileceğimizi ben düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de endeksle ilgili de bir kısa bilgi verecek olursak bizim dirençlerimiz çatır çatır çalışıyor. E, buraları söyledik. Buralarda P P K'ya kadar oyalanabilir Dedik ki öyle oluyor. Şu an için hiçbir sıkıntı yok. beş günlüğün üstünde bir kapanış durumu devam etmekte. Bu kapanış durumlarını da takip ediyor olacağız. Borsa İstanbul genelinde de durum bu. Şimdilik çalışmamızı böyle bitirelim. Ee, dediğim gibi özellikle bu videoya rekor beğeni bekliyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyerekten bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.